بسم الله الرحمن الرحيم.
Tarikatçılık Hinduizm ve Budizm'den o kadar etkilenmiştir ki hani tarikatçıların binlik tesbihleri var ya, binlik tesbihlerini Budizm'den almışlardır. Bu tövbe dağıtma, iple tövbe dağıtma var ya, bunu da Budizm ve Hinduizm'den almışlardır. Aynı şekilde halvete çekilmek dediğimiz şey var ya, halvete çekilmek aynı şekilde Budizm'de de vardır. Nirvana'ya ulaşmak diye bir kavram vardır Budizm'de ve Hinduizm'de. Tarikatta bunun karşılığı rabıta yapmaktır. Yani Orta Asya'da çıktığı için Budizm ve Hinduizm'den oldukça fazla bir şekilde etkilenmiştir bu tarikatçılık, tasavvufçuluk. Peki bizim toplumumuzda, Anadolu toplumunda ilk ne zaman bu tarikatçılık görülmüş değerli arkadaşlar? İlk defa Anadolu toplumunda kolektif ve örgütlü bir şekilde ortaya çıkan e, tasavvuf ekolü e, Mevleviliktir. Yani Mevlana'nın üstünü açtığı ve Mevlana'nın başlattığı Mesnevilik akımıdır. Mevlana ise kendi Mesnevi kitabında, isteyenler için açıklama kısmına link bırakacağım, orada yazarsınız. Mesnevi kitabında birçok erotik hikayeler olan, birçok eşcinsellik hikayeleri olan, birçok çocuk tecavüzü hikayeleri olan, birçok hayvanlarla cinsel ilişkiye girilen hikayeler anlatılan bir e, kitaptır. Her ne kadar bunu sorsan desen ki bugünkü ilahiyatçılara, bugünkü sofilere ya işte oradan kastedilen o değildir, oradan kastedilen bu değildir falan filan diyorlar. E onlara sorun kardeşim, madem böyledir hadi sen de bir tane böyle bir hikaye yaz, ibret olsun dediğinde de biz yazamayız diyorlar. Niye? Mevlana yazmış. Mevlana apaçık bir şekilde artı on sekiz hikayeler anlatıyor. Sen de anlat, senin şeyhin de anlatsın. Yani ortamlarda bahsedemeyecek kadar utandığın bir kavramı nasıl savunuyorsun? İşte bu Mevlana arkadaşlar Anadolu'da kolektif olarak böyle güçlü bir şekilde tarikatı ilk getiren kişidir. Mevlana'nın kendisi arkadaşlar Türk değildir, Afganistanlıdır. Afganistan'ın Belh şehrinde doğmuştur. Suriye'den babasıyla beraber Türkiye'ye, Konya'ya gelmişlerdir. Ve Mevlana arkadaşlar Selçuklu Devleti'nin yıkılma döneminde yaşamıştır. Mevlana kimin, hangi hükümdarlar zamanında bulunmuştur? Onu da belirtelim kısaca. birinci Alaaddin Keykubat, dördüncü Kılıç Arslan ve üçüncü Gıyasettin Keyhüsrev zamanlarında Mevlana Konya'da tarikatçılık faaliyetleri yürütmüştür. Mevlana'yı Konya'ya getiren ve Konya'da Mevlana'yı koruması altına alan kişi Moğolların Türkiye valisi olan Baycu Noyan'dır. Moğollar Orta Doğu bölgesini, Mezopotamya bölgesini Hülagü Han'la yönlendiriyordu. Moğol Hakanı Hülagü Han'ı Mezopotamya'ya göndermişti. Hülagü Han da Anadolu'ya, yani bugünkü Türkiye'ye Baycu Noyan'ı vali olarak atamıştı. Baycu Noyan da Mevlana kendilerine destek verdiği için Mevlana'yı koruması altına almıştır. Hatta Mevlana Ahi Evran dediğimiz Nasreddin Hoca ile savaşmıştır. Mevlana'nın kendi oğlu Muhammed de Nasreddin Hoca'nın safında Mevlana'ya karşı savaşmıştır. Ve Nasreddin Hoca'yı da oğlu Muhammed'i de şehit etmişlerdir. İnşallah şehit olmuşlardır.
Bunu, bu tarihi olayı öğrenmek isteyenler için kitap kaynağı veriyorum arkadaşlar. Profesör Doktor Mikail Bayram'ın Tarih Işığında Nasreddin Hoca ve Ahi Evran isimli kitabını alıp okuyabilirsiniz. Bu kitapta Mevlana'nın siyasi olarak nasıl pis bir insan olduğunu, Moğollara nasıl ajanlık ettiğini, Konya'da ve Anadolu'da hangi faaliyetlerde bulunduğunu, halkın Moğollara itaat etmesi için ne çabalar sarf ettiğini ve Nasreddin Hoca gibi kahramanlara, aynı şekilde Karaman yöresindeki o diğer kahramanlara karşı nasıl katliamlar gerçekleştirdiklerini ve tarikatçılığı nasıl Moğol itaatkarlığı olarak kullandıklarını görebilirsiniz. Yani arkadaşlar Mevlana Afganistan'dan gelmiş bir ajandır ve İslam'la hiçbir alakası yoktur. Yazdığı Mesnevi kitabı da ortadadır. Sapıklıklarla dolu saçma sapan bir kitaptır. Mevlana Şems-i Tebrizi ile aşk yaşamıştır ve bu aşk yaşadığını da Mesnevi'de açıkça söylemiştir. Her ne kadar bugünkü tarikatçılar Mevlana'nın Şems-i Tebrizi'ye olan aşkı bizim bildiğimiz manada eşcinsel bir aşk değil, işte Allah aşkıdır falan deseler de arkadaşlar kesinlikle bu böyle değildir. Hatta Mevlana kendi eşi olan Kimya Hatun'u Şems-i Tebrizi'ye sunmuş ve Kimya Hatun'la Şems-i Tebrizi'yi bir arada gördüğünde çadırın kapısını örtmüş ve içeriye insanların girmesini yasaklamıştır. Bütün bunlara iftira diyorsanız eğer arkadaşlar sizden rica ediyorum bir Mesnevi alıp okuyun. Bir Mesnevi alıp okuyun, o zaman neyin ne olduğunu göreceksiniz.